Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın yeni videosu ile karşınızdayım. Videolarımla tarihe ve gizlenmiş sırlara birlikte ışık tutmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni diğer uygulamalardan da takip etmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Vatikan, yüzyıllardır yalnızca bir dini merkez olarak değil, aynı zamanda dünyanın en kapalı bilgi kalelerinden biri olarak varlığını sürdürür. Roma'nın kalbinde yüksek duvarların ardında saklanan bu küçük devlet, yüz ölçümünden çok daha büyük bir etkiye sahiptir. Çünkü Vatikan'ın gerçek gücü askeri ya da ekonomik değil, bilgidir. Ve bu bilginin büyük bir kısmı resmi adıyla Vatikan Apostolik Arşivinde, kamuoyunda bilinen adıyla Vatikan'ın gizli arşivlerinde muhafaza edilir. Gizli kelimesi burada bir mecaz değildir. Latince secretum, özel, kişisel anlamına gelse de, bu arşivlerin ne kadar kapalı olduğu düşünüldüğünde kelimenin modern anlamıyla da örtüştüğü açıktır. Bu arşivler yaklaşık 85 kilometreyi aşan raf uzunluğuna sahiptir. Yüzlerce yıl boyunca birikmiş el yazmaları, mektuplar, mahkeme kayıtları, krallarla yapılan gizli yazışmalar, sapkın ilan edilen metinler ve asla yayımlanmamış belgeler burada saklanır. Ancak bu devasa bilgi hazinesine erişim son derece sınırlıdır. Her yıl yalnızca seçilmiş birkaç akademisyen, sıkı denetimler altında sadece kendilerine izin verilen belgelere bakabilir. Belgelerin tamamına erişim yoktur. Bazı dosyalar ise varlığı bilinse bile tamamen kapalıdır. İşte bu noktada soru kaçınılmaz hale gelir. Neden? Eğer bu arşivler yalnızca tarihsel belgelerden ibaretse, neden dünyanın geri kalanından bu kadar titizlikle saklanırlar? Neden bazı belgeler yüzyıllar boyunca gizli tutulur? Vatikan neyi korumaya çalışmaktadır? Bir inancı mı, bir düzeni mi, yoksa insanlığın bilmemesi gereken bir gerçeği mi? Tarih boyunca Vatikan, yalnızca dini otorite değil, aynı zamanda siyasi bir güç olmuştur. Krallar taç giymeden önce Papa'nın onayını aramış, imparatorlar aforoz edilme korkusuyla diz çökmüştür. Bu güç bilgiyle beslenmiştir. Çünkü kim neyi biliyorsa, kimin neyi gizlediğini kim kontrol ediyorsa, gerçek iktidar onun elindedir. Vatikan arşivleri tam olarak bu iktidarın merkezinde yer alır. Bu arşivlerde saklanan belgelerin bir kısmı zamanla gün yüzüne çıkmıştır. Galileo Galilei'nin yargılanma kayıtları, tapınak şövalyelerinin sorgu tutanakları, Martin Luther ile ilgili yazışmalar, ancak yayımlanan her belge, yayımlanmayan yüzlercesinin varlığına işaret eder. Bazı belgeler zamanı gelmediği gerekçesiyle kapalı tutulur.
Ancak zamanın ne zaman geleceğini belirleyen yine Vatikan'dır. En çok merak uyandıran iddialardan biri, Vatikan arşivlerinde İncil'e alınmayan metinlerin bulunduğudur. Apokrif olarak adlandırılan bu metinler, erken Hristiyanlık döneminde yaygın olarak okunmuş, ancak daha sonra resmi doktrine uymadığı gerekçesiyle dışlanmıştır. Bu metinlerde İsa'nın hayatına dair farklı anlatılar, mucizelere alternatif yorumlar ve Tanrı-insan ilişkisine dair radikal fikirler yer alır. Eğer bu metinler gerçekten arşivlerde saklanıyorsa, bu durum Hristiyanlığın temel anlatısını sarsabilecek bir potansiyele sahiptir. Vatikan'ın gizli arşivleriyle ilgili en rahatsız edici iddialardan biri de kehanetlerdir. Orta Çağ boyunca yazılmış bazı metinlerde geleceğe dair öngörüler bulunduğu söylenir. Papaların sıralaması, büyük savaşlar, küresel felaketler, bu metinlerin bir kısmı zaman zaman gündeme gelir, ancak hiçbir zaman bütünüyle doğrulanmaz. Çünkü doğrulamak için arşivlerin tamamının açılması gerekir. Bu da hiçbir zaman yapılmaz. Bazı araştırmacılar, Vatikan'ın arşivleri gizli tutmasının nedeninin yalnızca inancı korumak olmadığını savunur. Onlara göre mesele, tarihsel anlatıyı kontrol etmektir. Çünkü tarihi kim yazarsa gerçeği de o şekillendirir. Eğer Vatikan belirli olayları ve belgeleri saklıyorsa, bu yalnızca geçmişi değil, bugünü ve geleceği de etkiler. İnsanların neye inanacağı, neyi sorgulayacağı ve neyi asla öğrenemeyeceği bu duvarların ardında belirlenir. Vatikan arşivlerinin kapalı doğası komplo teorilerini de besler. Uzaylılarla temas iddialarından antik uygarlıkların gelişmiş teknolojilerine, İsa'nın evli olduğu iddialarından insanlığın kökenine dair alternatif anlatılara kadar pek çok söylenti bu arşivlere bağlanır. Bu iddiaların bir kısmı açıkça hayal ürünüdür. Ancak hepsini tamamen göz ardı etmek de mümkün değildir. Çünkü Vatikan'ın şeffaf olmaması bu söylentilere alan açar. Tarihte pek çok belge yayımlandığında büyük sarsıntılara yol açmıştır. Galileo'nun yargılanma kayıtları kilisenin bilime bakışını gözler önüne sermiştir. Tapınak şövalyeleri belgeleri bir tarikatın nasıl sistematik olarak yok edildiğini göstermiştir. Bu örnekler bile yayımlanmayan belgelerin ne kadar güçlü olabileceğini düşündürmeye yeter. Eğer bu belgeler gün yüzüne çıksaydı, belki de tarih kitapları bugün bambaşka yazılacaktı. Vatikan, zaman zaman arşivlerini kısmen açarak eleştirileri yatıştırmaya çalışır. Ancak bu açılımlar her zaman kontrollüdür. Hangi belgenin açılacağına, hangisinin kapalı kalacağına yine Vatikan karar verir. Bu da şu soruyu canlı tutar. Gerçekten açılanlar mı en tehlikeli olanlar, yoksa asıl tehlikeli olanlar hala kilit altında mı? Bu arşivlerin varlığı, insanlığın bilgiyle olan karmaşık ilişkisini gözler önüne serer.
Her toplum bilginin bir kısmını saklar. Ancak Vatikan söz konusu olduğunda bu saklama eylemi küresel bir etki yaratır. Çünkü burada saklanan bilgi yalnızca bir ulusa değil, milyarlarca insanın inancına dokunur. İnanç sarsıldığında ise düzen sarsılır. Belki de Vatikan'ın en büyük korkusu tam olarak budur. Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Tarih sadece geçmiş değildir, bugünü şekillendiren gizlenmiş bir aynadır. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan Velora Zyra'yı takip et ve kanalıma abone ol. Çünkü burada unutturulanlar, sessiz kalmış gerçekler ve saklanan sırlar gün yüzüne çıkar.